Kerem oyuncağımı ver. Ama böyle değil.
Kerem ver oyuncağını.
Ver diyorum şu oyuncağı. Ver. Ver. Ya ver.
Kerem ama onun oyuncağı ver.
Hayır vermem sana bu oyuncağı.
Aha, aha. Ne yaptın Kerem? Ne yaptın oğlum? Ateş mi ettin? Ne yaptın? Aa, Ceylin bayılmış. Ah, Kerem de kendini vurmuş. Kızı bayılttın, ne yaptın Ceylin? Ceylin kendine gel. Git öp tek ayılsın, öp ayılsın. Ceylin'i vurmuşsun Kerem. Çabuk öp de ayılsın Ceylin. Ha, ha, ayıldı mı? Evet, korktun mu Kerem? Tekrar bayıldı.
Dur.
Ama Ceylin'i öp de ayılsın, bir öp. Şaka yaptım de. Ablacığım şaka yaptım de. Kendine geldi. <laughs> Öpmeden de ayıldı. <laughs> Yine bayıldı. Ah da Kerem öptü. Öptü, evet. Ceylin kendine geldi. Evet.
Bir daha yine oyuncağımı vermem sana bak.
Tamam. <laughs>
Al.
Ne kadar güzel eğleniyorsunuz.
Zil çalıyor.
Zil çalıyor. Ne vakti geldi? Oyun mu bitti?
Oyun bitti.
O zaman ne diyoruz?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izleyin. Bay bay.
Bay bay. Hoşça kalın. Yine görüşürüz. Bir başka videoda görüşürüz inşallah.
Görüşürüz.
Tamam.
Ya sen benimle oynayamazsın.
Yapma Kerem, ateş mi ediyorsun? Ne yapıyorsun kıza? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Kerem?
Diyor diyor.
Ne yapıyorsun? Sak.
Ben de kendimi buldum o zaman.
Ne yapacaksın?
Ben de kendimi buldum.
Kendini mi vurdun? Neden?
Beni de beynimden vurdu.
Aa, beyninde, senin beyninde mi vurdu? Neden öyle bir şey yaptın Kerem?
Kanıyor.
Ah, ah. Ah.
Kerem! Bunun hesabını ödeyeceksin. Oldu mu?